İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Haftaya stüdyoda değil, İş Sanat'ta başladık. Kibele Sanat Merkezi'ndeyiz bu akşam. İstanbullular farkında, bugün biraz hava ters köşe yaptı. Sanki kış geri gelmiş gibi oldu fakat burası sıcacık. Latif Demirci, 2 yıl önce aramızdan ayrılan çok değerli sanatçımız Latif Demirci'nin eserleriyle ve onun sergisiyle, yazan çizen Latif Demirci sergisiyle İş Sanat Kibele Sanat Merkezi'nde sıcacık bir hava var ve çok değerli konuklarımız var. Emre Senan ve İhsan Yılmaz bizimle birlikte. İhsan Yılmaz değerli gazeteci abim, kendisi Latif Demirci'nin kızı Yasemin Demirci ile birlikte bu anlamlı serginin küratörlerinden, hazırlayanlarından ve Emre Bey, Emre Senan değerli tasarımcı, çizgi film ve grafik sanatçısı, kendisi de küratör ve bu serginin tasarımcısı olarak emek verenlerden hoş geldiniz.
Hazırlayan, evet.
Hoş gördük, sağ olun.
Hoş bulduk Kemal.
Yani burada olup duygulanmamak mümkün değil. Evet. Latif Demirci'yi sevmeyen var mıdır bilmiyorum. Tanımayan ve Latif Demirci üzerinden ülkeyi anlamlandırmayan kim vardır bizi izleyenlerden çok merak ediyorum ama sizin için kimdir Latif Demirci?
Buyurun. Yakın arkadaşı olarak.
Her şeyden önce yakın arkadaşımdı. Ayrı mesele de Türk mizahının gırgır ekolünden gelen ve o ekolü devam ettiren son temsilcilerinden biriydi Latif ve en özel isimlerinden biriydi. Toplumsal çizgiyi çok güzel, toplumsal olayları çok iyi gözlemler, çok iyi tahlil eder ve inanılmaz bir mizah gücüyle yansıtırdı çizgilerine. Yarattığı tiplere bakarsanız onu öyle görürsünüz. Günlük, yani 25 yıla yakın, 25 yıl kadar Hürriyet'te birinci sayfa çizdi. Pres Bey gibi unutulmaz tipler yarattı. O çizgilerinde zaten onu görmek mümkün. Kendisini tabii ki pek çok kimse tanımıyor ama çizgilerini, yarattığı karakterleri, Arap Kadri'sini, Mithat Mirsat'ını, Muhlis Bey'i pek çoğunu zaten hemen herkes biliyordur. Mizaha biraz meraklı olan.
Neler neler yani Arap Kadriler, efendim Yavlum Mithatlar, Pres Beyler değil mi?
Mithat. Evet, evet.
Mutlaka izleyenlerin hepsinin bir tane tutkunu olduğu karakter vardır onlardan birinde ve hepsinin yazarı, çizeri Latif Demirci ki kendisi Oğuz Aral'ın tedrisinden geçiyor.
Mutlaka. Evet, 15 yaşında, 14 yaşında Gırgır'ın kapısını Altan Erbulak'la tanışıyor. O Gırgır'ın kapısından içeri sokuyor. Oğuz Aral'ın çok özel bir yanı vardı. Çok büyük bir yetenek tabii ki. Büyük de bir şeyi vardı, öngörüsü vardı. Gırgır'ı gençlere açtı. Çiçeği Burnunda diye bir sayfa yapmıştı gençlere. O genç karikatüristlerden biriydi Latif'te ve o okulun kapanana kadar da öğrencisi oldu.
Peki şimdi İhsan abi, yani burada biraz önce beraber de gezdik. Hakikaten Latif Demirci'nin hayatına yönelik çok muazzam bir araştırma, derleme var burada. Hayatının belirli dönemlerinden kesitler, işte yarattığı karakterler. Yani seçmek kolay olmamıştır diye düşünüyorum. Acaba ölçütünüz ne oldu burada?
Latif'i kaybettikten sonra kızı Yasemin maalesef son dakika bir iş çıktığı için şu anda aramızda değil. Evini tabii derleyip toplamak onun işiydi. O acısıyla bir kısa film yaparak yüzleşti ve o şekilde evine girebildi. Sık sık konuşuyorduk Yasemin'le. Yani Latif'in biriktirdiğini biliyordum, yani bir arşiv oluşturduğunu biliyordum ama bu kadar muazzam bir arşiv tuttuğunu bilmiyorduk. Yasemin de bilmiyormuş. Buldukça buldukça ta ilk çizgilerinden itibaren Hürriyet'teki çizdiği son karikatüre kadar hemen neredeyse hepsini yayınlandığı şekliyle, kitaplarıyla, projeleriyle hepsini bir kenarda biriktirmiş ve biz bunları bir sergi yapalım ve Latif'i analım, unutturmayalım. Zaten unutmak mümkün değil tabii ki. 5 Haziran'da ikinci ölüm yıl dönümü olacak. Onu bir şekilde hatırlayalım istedik ve sergiyi de ilk çizgisinden itibaren yarattığı karakterler, yani bir zaman çizelgesi şeklinde hazırladık ve karakterlere göre de bölümledik.
Ne iyi ettiniz. Tabii görünen olduğu kadar görünmeyen de çok şey var. Latif Demirci'nin...
Görünen kısmı tabii ki Emre Bey'in
Tabii şimdi ben de ona geleceğim.
<laughs> evet.
Yani Emre Bey az önce sohbetimizde biraz bahsettiniz.
Görünür hale getiren o oldu, evet.
Yani İhsan abi Latif Demirci'nin çok eski dostu. Evet. Hatta şuradaki çizimlerden birinde tabii İhsan abi demeye bin şahit ister. Kaç yıl önce bilmiyorum ama <laughs> İhsan abi bile var. Fakat sizin yollarınız enteresan bir şekilde hiç kesişmemiş. Ama öyle bir bütünleşmişsiniz ki bu çalışmada.
Latif maalesef tuhaf bir biçimde öldükten sonra benim arkadaşım oldu. Onun arkadaş çevresiyle benim arkadaş çevrem hayli örtüşür. Hatta onun kankası diyeceğim bazı çizerler, meslektaşları benim de kankamdır. Ama hayat bizi hiç karşılaştırmadı. Yani bir iki kere karşılaştık, selamlaştık ama bir dostluk kurup kurmadık. O fırsat olmadı. Ama bu serginin yapılacağını öğrendikten ve benim yapmam istendikten sonra dehşetli bir yakınlık kurduk. O demin sözünü ettiniz, çok büyük bir arşiv var ortada. 5000'den fazla iş önümden geçti. Onların içinden bu sergi çerçevesinde 2000'e yakın iş sergiliyoruz burada. Kitapta da öyle. Çok ciddi bir çoğunluğunu serginin, bunun arşivinin ortaya çıkarma, bir araya getirme fırsatını bulduk. Bir tek şey yaptık. Dikkat ettiyseniz siz de sergiyi gezdiniz. Geçmişin ve bugünün siyasilerini bu sergide göremezsiniz.
Onlar hep o günün gündemleriyle var oldukları ve oradaki şakalar, hınzırlıklar, espriler o gündemi bilerek anlam kazandığı için bugünün izleyicisi için de çok anlam ifade eden gündemler değil bunlar. O yüzden böyle radikal bir kararla siyasileri eledik. Dolayısıyla hiçbir eski <laughs> siyasi bozulmasın, ya bizi bu kadar çizdi niye sergide yokuz demesinler.
Darılmaca, gücenmece yok.
Darılmaca yok.
Siyasi bağlam olmadığı için burada tabii.
Evet. Serginin siyasi bir bağlamı var. Yani Türkiye'nin siyasi geçmişiyle Latif'i koparmak imkansız. Siyasi şahsiyetler yok.
Şahsiyetleri kastettim. O dönemin şahsiyetinin o gün yankı uyandıran bağlamını
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Günlük aktörleri kullanmadık.
kastettim. Doğru.
Günlük aktörleri yani.
Evet, bravo.
Ama zamansız olan, kalıcı olan değil mi?
Çünkü onlar olan Latif'in çizgileri ve gözlemlediği Türkiye toplumu, bizi çizdi Latif sonuçta.
Tabii.
Etrafımızdaki insanları çizdi.
Aslında şurada yürümek, yani belki onlar olsa siyaset tarihi dersi gibi de olur ama sanki sosyoloji 101 dersi alsam ona da ayrıca yapılabilir.
O ayrı bir çalışma yapılabilir. Siyaset ayrı bir çalışma yapılabilir o.
Belki bir sonrakine vesile olur.
Belki olur.
Fakat şu koridorlarda biraz önce ben gezerken sanki bir sosyoloji dersine girmişim gibi. Yani Türkiye'nin sosyolojik değişimiyle alakalı ne kadar çok ipucu var aslında
Evet.
Çok.
burada ve hepsi şu masadan çıkmış işte.
Evet.
İşte bu çizimler, fırçalar, sulu boyalar, gazetelerde, dergilerde gırgırdan cırta gördüğümüz, görmediğimiz. Siz peki Emre Bey bunları tematize ederken, yani konumlandırırken acaba hangi temalar ve kronolojik bloklardan yararlandınız?
Onu aslında Latif'in yaşam hikayesi size sunuyor zaten. O çok çok belirgin. Benim anladığım ve tanıdığım kadarıyla, ki artık iyi tanıdığımı söyleyebilirim. Hangi kurumda, hangi ortamda çalışmışsa o ortamla çok şey yapmış, hemhal olmuş Latif. Yani hürriyetse hürriyet, gırgırsa gırgır, mikropsa mikrop. Çok angaje olmuş, varını yoğunu ortaya koymuş. O açıdan çok ilginç. Ama bir ilginç tarafı daha var Latif'in. Sadece bu yayın organlarında çizerek var olmamış. Şeyi fark etmiş. Sürekli günlük hayatı izleyen ve günlük yayınlanan bir rutinin içine girdiğiniz zaman kendinizi yavaş yavaş unutmaya başlıyorsunuz. Ve o günlük gündemin bir şekilde esiri oluyorsunuz. Benim anladığım Latif bunu fark etmiş ve kendine bir bağımsız özel alan ayırmış. Bu sergide o işleri de görüyorsunuz. Ve o günlükleri çizen Latif kadar değerli, hatta ondan daha değerli bir başka Latif daha var.
Orada zaten insan vurulup gidiyor yaptıklarına.
Bir de Latif'i üreten bir çevre, bir dünya var. İçine doğduğu bir dünya, onu o yapan bir dünya ve onunla ilgili de çok güzel ipuçları var ki İhsan abi siz eşlik de ettiniz değil mi o macerada ona?
Tabii ki son 25 yılı vesaire <laughs> kadar.
Hep beraberdiniz ve bu titiz çalışmayı, bu titiz lensi tabii ki kitaba da aktardınız.
Son, evet.
Bu sadece 30 Haziran'a kadar görülebilecek bir sergi değil. Aynı zamanda Yazan, Çizen Latif Demirci adlı bu eserde de göreceksiniz. Hem onun sanatçı dostlarının görüşleri, onunla ilgili hatıraları ve onun farklı dönemlere yayılan farklı temalardaki eserleri mevcut. Az önce sizin aktardığınız izlekte gidiyor. Peki Latif Demirci ile ilgili en çok neyi özlüyorsunuz acaba?
Esprisini çizdiği karakterler gibiydi çünkü Latif. Öyle yaşıyordu. En olmadık bir yerde bir absürditeden bir espri çıkartırdı. Yani en ciddi ortamda bile Latif sizi yani o ciddiyeti böyle hop çeker alır oradan. Küçük bir lafıyla, bir kelimesiyle ben onu özlüyorum.
Ya insan adına bu kadar benzer mi ya?
Siz? İsmiyle müsemma değil mi?
Yani böyle bir şey olabilir mi yani? Sanki anne baba bilerek koymuşlar bir.
Bunu hissederek koymuş gibiler gerçekten.
Evet, evet. Hatta daha da ileri gideyim. Biraz özel hayata giriyor ama ilk eşinin adı da Latife biliyorsunuz.
Evet.
Yani bu olağanüstü bir şey.
Evet.
Yani bütün yıldızlar hizaya <laughs> girmiş de bu olmuş gibi bir şey.
Çok ilginç. Doğru. Çok doğru.
Herhalde Latif'in çizmesini özlüyor olabiliriz. En çok.
Yıllarca beraber çizdiği Behiç Pek'in onun için çizdiği son karikatüriste az önce baktığımız gibi doktora gelmiş bir çok kötü hissediyorum kendimi, her yeri kırmak, dökmek istiyorum diyor.
Evet.
Biz buna latifsizlik diyoruz diyor. Latifsizlik hastalığı ölümünden sonra çok güzel Behiç Pek'in Muhlis Bey'e birlikte yarattıkları Behiç Pek'in çizimi Latif'i çok iyi anlatıyor anlamda bize.
Neyi özlediğimizi de bize çok iyi hatırlatıyor aslında.
Evet.
Sorunun cevabı orada.
Evet.
Gerçekten latifsizlik hepimize biraz ağır geldi onu kaybettikten sonra.
Evet.
Siz dediniz ki onun sanki yıldız haritasında yıldızlar sözleşmiş gibi bir araya gelmiş ama bu sergi için de yıldızlar bir araya gelmiş ve çok özenle, çok hakikaten farklı bir bilgelikte kurgulamışlar ve düzenlemişler ve 30 Haziran'a kadar görme şansı da Kibele Sanat Merkezi Levent İş Sanat'ta Latif Demirci'yi seven veya henüz tanışma şansı olmayan bütün sanatseverlerin katılımına açık. Çok teşekkür ediyorum Sayın İhsan Yılmaz, Sayın Emre Senan bu değerli
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
katkınız için ve sohbetimiz için.
Sağ olun.
Latif Demirci'yi özlüyoruz. 2 yıllık hasret ama burada hasret gidermek için güzel bir fırsat var. Diğer taraftan tabii ki şehrimizde kültür sanat durmuyor ve bunun en nabzının yüksek attığı etkinliklerden biri, şehrimize her zaman güzellik katan bir etkinlik.
Hem Türkiye'den hem dünyanın dört bir yanından sinema severlerle buluşan film festivalimiz 43. İstanbul Film Festivali nihayet sona erdi. Ve festivalin ödül töreni Beyoğlu'nun simge salonlarından Atlas 1948'de yapıldı. Biliyorsunuz ulusal ve uluslararası 51 film yarıştı. Bakalım kimler kazanmış?
Sinemayı sormuştum ona.
Sinema tanrı mı şeytan mı hala bilemiyorum.
Bu hafta boyunca dünya sinemasının en iyi örnekleri, usta yönetmenlerin son filmleri sinema severlerle buluştu. Ulusal ve uluslararası yarışmalarda toplamda 51 film yarıştı. 43. İstanbul Film Festivali 28 Nisan Pazar akşamı yapılan ödül töreniyle sona erdi.
Değerli konuklar, İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği 43. İstanbul Film Festivali'nin kapanış törenine hoş geldiniz.
Elini ateşe basıp orada tuttuğunu düşün.
Festivalde 10 filmin yarıştığı ulusal yarışmada en iyi film ödülüne Nehir Tuna'nın yönettiği Yurt layık görüldü.
Seninle konuştuğu gibi benimle konuşmuyor.
Özgün bir sinema dili arayışıyla anlatma çabası nedeniyle Yurt.
Yurt, Nehir Tuna yönetmen ve yapımcısını da sahneye davet ediyorum.
Film en iyi görüntü yönetmeni ödülünü de aldı.
Sevgi işiydi, aşk işiydi bunu beyaz perdeye aktarmak. En büyük teşekkürü çok yetenekli ve çok verici oyuncularıma ve teknik ekibime etmek istiyorum.
Annemi gerçekten seviyorsan onun dediğini yaparsın. Kendi istediğini değil.
Maktulün ailesinin acısını bir nebze olsun hafifletmek ve kamu vicdanını rahatlatmak adına.
Gecede en iyi yönetmen ödülünü Tereddüt Çizgisi filmiyle Selman Nacar kazandı.
En iyi yönetmen Selman Nacar, Tereddüt Çizgisi.
Bu filmdeki performansıyla Tülin Özen en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü.
Boşu boşuna uzatıyorum davayı.
Görevimi yapıyorum.
Kahramanlık desek daha ziyade. Ha?
Bütün oyuncularıma ve tabii en çok da Tülin'e. Tülin'le birlikte çok uzun yolda ilerledik ve birbirimize sonuna kadar bu yolculukta birlikte olacağımızı söylediğimiz, güvendiğimiz ve uzun zorlu bir yolculuğa çıktığımız günü hatırlıyorum. Onunla ödülü paylaşmak çok kıymetli.
Bu çılgın jüriye çok teşekkür ederim. Film ekibime, Uşak'a, Nacar ailesine, Selman Nacar'a, Dilo'ya, Burak'a, bütün film ekibine çok teşekkür ederim.
Yani Tahsin abim duygularını ne zaman belli ettik şimdi edecek ya? Adamın olayı bu.
Festivalde öne çıkan bir başka film Vuslat Saracoğlu'nun yönettiği Bildiğin Gibi Değil oldu.
Onat Kutlar anısına verilen jüri özel ödülüyle birlikte film, en iyi senaryo, en iyi kurgu ödüllerine layık görüldü.
Sakın bana dokunma.
Aç şunu.
Ya saçma sapan şey.
Çöz şunu.
Ben onu çözmem. Ben onu dokunma.
Çöz bunu.
Filmdeki performanslarıyla Alican Yücesoy ve Serdar Orçin de geceden en iyi erkek oyuncu ödülüyle ayrıldı.
Soy, Serdar Orçin.
Hiç, hiç beklemiyorduk.
Evet.
Hani iyi olurdu ama böyle olsa dedik.
Evet, bunu da isterdik.
Güzel olur dedik.
Olması da çok güzel oldu.
Oldu. Ne yapacağız şimdi yani? Oldu da.
Jüriye teşekkür edelim önce istersen.
Evet, çok teşekkür ederiz gerçekten.
Jüriye çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Vuslatçığımıza çok teşekkür ederiz. Harika bir zaman geçirdik. Biz de oyuncu olarak çok yüksek bir yer gördük diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, evet.
Diyebiliriz. Teşekkür ederiz. Bu senaryo için Hazalcığımıza da çok teşekkür ederiz.
Hazalcığımıza da teşekkür ederiz.
En iyi özgün müzik ödülü Son Hasat filmiyle Doğan Duru'nun olurken, Seyfi Teoman en iyi ilk film ödülü Büyük Kuşatma filmiyle Sinan Kesova'ya gitti. Uluslararası yarışmada Altın Lale'yi bu yıl Anna Buryaçkova'nın yönettiği Sonsuza Dek kazanırken, jüri özel ödülü Ena Sendijarević'in yönettiği Tatlı Rüyalar adlı filme verildi.
Kazananlar bu şekilde. Sinema severlerin en büyük kazançlarından biri de dünyaca ünlü sinemacıları şehirlerinde ağırlamış olmak. Tabii ilk akla gelenler dünyaca ünlü yönetmen Wim Wenders ve Japonya'nın saygın oyuncularından Koji Yakusho. Festivalin onur konuğu olarak İstanbul'a geldiler ve iki sinemacı da basın toplantısıyla medya mensuplarıyla buluştu. Bakalım neler söylemişler.
Bir yanda dünya sinemasının önde gelen yönetmenlerinden Wim Wenders.
78 yıldır bu anı bekliyordum. İlk kez geliyorum. İstanbul çok güzel bir şehir. Sonunda burada olduğum için çok mutluyum.
Bir yanda Japonya'nın en tanınmış ve saygın aktörlerinden Koji Yakusho.
Gençliğimde Japon müzisyen Mayashi Ohno'nun Flying to Istanbul şarkısını dinleyip hep İstanbul'a gelme hayalleri kurardım.
Her ikisi de 43. İstanbul Film Festivali kapsamında İstanbul'a geldi. İstanbullu sinema severleri bu cümlelerle selamladı. Festivalin onur konukları Wim Wenders ve Koji Yakusho son olarak 2023 yapımı Perfect Days, Mükemmel Günler filminde çalışmıştı. Wenders'in yönettiği filmde Hiramaya adında bir tuvalet temizleyicisini canlandıran Yakusho, bu performansıyla Cannes Film Festivali'nden en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Film Japonya'nın Oscar adayı oldu.
We go home.
Hiramaya, mutluluğun sırlarından birinin beklentisizlik olduğunu çözmüş birisi. Aslında her gün aynı şeyi yaptığı bir işi var. Ama o bundan rahatsız değil. Aksine mutlu. İşini çok severek, gurur duyarak yapıyor. Onun için doğayı, ağaçları, gün ışığını, yağmuru ve rüzgarı hissetmek, doğanın bir parçası olmak yeterli. Sadece yeni şarkılar ve kitaplar okumak ona yetiyor. Elbette hayatına giren çıkanlar onun bu aynı giden hayatında sarsıntılar yaratıyor ama yine de bir şekilde o iç huzurunu yeniden buluyor.
Japon anlayışına göre yaşayan veya yaşamayan her şeyin, her nesnenin bir ruhu vardır. Tuvaletlerin bile ruhu olduğuna inanılır. İnsan tuvaletinden başlayarak evini temizlerse, kendini temiz tutarsa hayatına hep güzellik ve mutluluk geleceğine inanılır. Bunun insanların hayatını güzelleştireceğine, insanı kötülüklerden koruyacağına inanılır. Burada canlandırdığım karakter de buna inanıyor. O yüzden tuvalet temizleme işini başkaları gibi küçümsemiyor.
Festivalde Wim Wenders'in belgesel niteliğindeki son filmi Anselm de gösterildi. Wenders, çağımızın en yenilikçi, önemli ressam ve heykeltıraşlarından Anselm Kiefer'in hikayesini anlatan belgeselle ilgili de konuştu.
Bu belgesel için 2 yılı aşkın süre çalıştık. Saatlerce çekimler yaptık. Her akşam oturup o gün çektiklerimize bakıyor ve editini yapıyordum. Benim için zorlu ama çok güzel bir süreç oldu. Kiefer'in 50 yıllık sanat kariyerine hayatında derin izler bırakmış şehirler, ülkeler ve mekanlar üzerinden baktık. O edebiyat, şiir, felsefe, bilim, mitoloji ve dinden esinlenerek insan varoluşunu ve tarihin döngüsel doğasını araştıran bir sanatçı. Dolayısıyla onu doğru yansıtmak hiç kolay değil.
Bugün sanatseverleri İş Sanat'tan selamladık. Latif Demirci, yazan çizen Latif Demirci sergisi. Tabureler göreceksiniz, gezenler otursun demlene demlene hakkını vererek Latif Demirci'nin eserleriyle vakit geçirsin diye ama bugün Dünya Dans Günü, hareket etmeyi ihmal etmeyin ama hazır İş Sanat'tayken buradaki etkinlikler bitmiyor. Zira edebiyat ve müziği buluşturan İş Sanat dinletileri sezonu Melih Cevdet Anday'la kapatıyor. Ah Yalnızlığın Gömük Kapıları başlıklı dinletide şiirleri Tilbe Saran, Metin Belgin, Bülent Emin Yarar ve Hakan Gerçek seslendirecek diyelim ve gece gündüze veda edelim. Yeni günde görüşmek üzere.
Birileri için yıllar önceki şaşırtıcı karşılaşmada.
İş Sanat, edebiyatımızın usta isimlerinden unutulmaz eserleri müzikle buluşturmaya devam ediyor.
Evlere kapılarından girmeli.
Bu sezonun son dinletisinde Melih Cevdet Anday'ın şiirleri başrolde olacak.
Metnini Atilla Birkiye'nin hazırladığı Ah Yalnızlığın Gömük Kapıları başlıklı dinletide şiirleri Tilbe Saran, Metin Belgin, Bülent Emin Yarar ve Hakan Gerçek seslendirecek.
O küçük balonlar kenti ağartırdı geceyi an an.
Seda Subaşı, Ceren Gürkan, Verda Gül ve Şemsa İdil Ural da şiirlere müzikle eşlik edecek. 6 Mayıs'ta İş Kuleleri Salonu'nda gerçekleşecek ücretsiz etkinliğe internet üzerinden rezervasyon yapılabilecek.
Yalnızız artık dedim. Gitmeye davrandı, sıktım.
Evet.
Dedi, kurtuldu.
Dinleti serisi kapsamında düzenlenen geçmiş etkinliklerse İş Sanat'ın YouTube kanalından izlenebiliyor.
Gözleri aralıktı. İki damlalık yeşille kara karışımı bir ışık sızıyordu aralarından.
Madem ki beni artık sevmiyorsun.
Söyledim, seviyorum dedim ya, seviyorum.
Yalan.
Ne fena. Artık o yeşiller yok gözlerinde.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.